Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Egercan. Şimdi oda vlogu yapacağız arkadaşlar. Burası benim odam. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle. Burada benim kıyafetlerim var. Ama şu perde acayip eskiden kalma. Evet arkadaşlar, şöyle dolabım var içinde. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. Şimdi çok karanlık. O yüzden hiç göstermeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de daha tanıtmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar böyle tepede şöyle küçükken aldığımız oyuncaklar var arkadaşlar. Şurada kıyafetlerim tekrar. Şurada oyun setim arkadaşlar. Sonra yatak var. <sighs> Arkadaşlar bu biraz kısa bir video oldu. Ha, bu arada kapatmadan önce şunu da göstereyim. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şu şöyle işte gördüğünüz gibi zaten şey var. Burada da gidiyor. Yani karanlık biraz. O yüzden buraya geçelim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir dakika. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Neden iki tane yaptım?